Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mümin kimseye saygı duymakla alakalı gelen bir rivayet. Vakid bin Muhammed diyor ki babamdan işittim. O şöyle dedi. Kâle Abdullah, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi haccetil veda, Ela eyyu şehrin ta'lemunehu a'zame hurmeten kalu şehruna hâzâ. Kâle ela eyyu beledin ta'lemunehu a'zame hurmeten kalu beleduna hâzâ. Kâle ela eyyu yevmin ta'lemunehu a'zame hurmeten kalu yevmena hâzâ. Kâle fe innallaha harrama aleykum dimâ'akum ve amvâlekum ve a'radakum kehurmeti yevmikum hâzâ fi şehrikum hâzâ fi beledikum hâzâ ela hel bellagt thelâsen kullu zâlike yucibunehu ela na'am. Kâle veyhakum ev veylekum la terci'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqâbe ba'din. Efendimiz Aleyhisselam veda haccında <clears throat> dikkat edin, bildiğiniz en kutsal ay hangisidir diye sordu. Orada bulunanlar içinde bulunduğumuz bu ay, yani Zilhicce ayı. Resulullah Aleyhisselam bildiğiniz en kutsal belde neresidir dedi diye sordu. Üzerinde bulunduğumuz bu belde, yani Mekke. Resulullah Aleyhisselam bildiğiniz en kutsal gün hangisidir diye sordu. İçinde bulunduğumuz bugündür, yani Arefe günüdür demek istediler. <clears throat> Ardından Resulullah Aleyhisselam üç kez şöyle buyurdu. Kuşkusuz Allah bu günü, bu ayı ve bu beldeyi haram kıldığı gibi kanlarınızı, mallarınızı ve namuslarınızı da birbirine haram kıldı. Dikkat edin, tebliğ ettin mi? Her defasında evet tebliğ ettin dediler. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Vay vah size ya da yazıklar olsun size. Sakın benden sonra birbirlerinin boynunu vuran kafirler gibi olmayın buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi muhterem Müslüman kardeşlerim, müminin mümine kanı, malı ve namusu haramdır. Bazen halktan duyuyoruz. Ya Müslümanın Müslümanın malı helaldir. Kesinlikle Müslümanın Müslümana malı haramdır. O helal kılarsa başka. O sana evinin anahtarını verir, teslim eder. Sen de o zaman o evi istediği gibi kullanabilirsin. Değilse haramdır.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'unun rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynen nâsu yentazirûnel hisâbe iz ba'asallahu unukan minen nâr yukellimuhum yekulu umirtu bi selâsin umirtu bimen idda'a ma'allahi ilahen âkhar ve umirtu bimen katele nefsen bi gayri nefsin ve umirtu bi kulli cebbarin anid. Kâle feyelkutuhum min beynin nâsi kema yelkutu tayrul habbe thumme yesiru bihim fi nâri cehennem. <clears throat> İnsanlar hesabı beklerken Allahu Teala cehennemden konuşan bir boyun gönderir. O ben Allah ile birlikte başka ilahların olduğunu iddia edenlere, bir kişiyi kısas gerektiren bir durum yokken öldürenlere, inatçı ve zorba kimselere görevlendirildim der. Ardından tıpkı kuşun taneyi topladığı gibi insanlar arasından onları toplar ve sonra onları cehennem ateşine götürür. Yani demek ki Allahu Teala <clears throat> bir boyun gibi bir şeyi görevlendirecek, o cehennemden konuşacak ve üç kimseyi özellikle insanların içerisinde toplayacak ve cehenneme götürecek. <clears throat> Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve celle adannu bidemi abdihil mu'mini min ahadikum bi kerimeti malihi hatta yakbidahu ala firashih. Şüphesiz aziz ve celil olan Allah sizden birinin malının iyisine karşı gösterdiği cimrilikten daha fazla mümin kulunun kanı konusunda cimridir. Dökülmesini istemez. Öyle ki onun ruhunu yatağında kabzeder. Kabzedene kadar Allahu Teala kulunu korumada, onu gözetlemede devam eder anlamındadır yani. Üç şeyden kurtulan kimse, Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Selâsun men nece minhunne fekad nece. Mevti ve deccalu ve katlu halifetin mustabirin bil hak. Kâle fekultu lilleys men hâzel halife? Kâle Osman radıyallahu anhu. Üç şey vardır ki bunlardan kurtulan kimse kurtuluşa ermiştir. Ölümüm diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani Benim ölümümle beraber Müslüman olarak yaşayan kimse kurtulmuştur. İkincisi Deccal'in ortaya çıkışı. Yani Deccal ortaya çıktığında imanını koruyan kimse kurtulmuştur. Çünkü Peygamber Efendimizin vefatıyla birçok insan dinden çıktı. Dinden döndüler. Müslümanlığı bıraktılar. Bazıları zekat vermeyi izlediler. Ama Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu onlarla savaştı. Onların tekrar dine girmesi için büyük bir kısmı dine girdiler. Bazıları da ne yaptılar? Savaştılar. Yalancı peygamberler ortaya çıktı Peygamber Efendimiz'den sonra. Üçüncüsü sabırlı, hakkı ikame eden, hakkı veren halifenin öldürülmesi. Ravi dedi ki Leyse, İmam Leys rahimehullah çok bilinmiyor ama müçtehit imamlarımızdan, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife gibi, İmam Şafii gibi, İmam Malik gibi, İmam Ahmet bin Hanbel gibi, bu da mezhep imamı, Mısırlıdır kendisi, Mısır'ın imamıdır. İmam Şafii rahimehullah Mısır'a hicret ettikten sonra onun mezhebi sönmüştür. Onun mezhebi de bir 200 yıl falan devam etmiş ama daha sonradan bitmiştir. Niye? Çünkü tabileri kalmayınca mezhep sadece kitaplarda kalmıştır. Kitaplarda bazı görüşler vardır ama İmam Leys bilelim aynı zamanda hadis alimidir ve hadis rivayetlerinde ismi çokça geçen bir müçtehittir. Leys bin Sa'd rahimehullah. Kendisine diyorlar ki, ravi dedi ki Leys'e, bahsi geçen halife kimdir diye sorduğumda Osman dedi radıyallahu anh. Kıyametten önce sahte peygamberler olacak. Kıyametten önce sahte peygamberler olacak. Ata bin Saib'in rivayeti babasından aktarıyor bize. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La takumu sa'atu hatta yahrucu beyne yedeyi sa'ati seb'une kezzâben. Kıyametten önce 70 yalancı peygamber çıkmadıkça kıyamet kopmaz. 70 tane yalancı peygamber çıkmadıkça kıyamet kopmayacak. <clears throat> Cabir radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beyne yedeyi saati kezzabune minhum sahibul yemame ve minhum sahibu San'a el-Ansi ve minhum sahibu Himyer ve minhum deccalu ve huve a'zamuhum fitneten. فقال بعض أصحابي يقول هم قريب من 30 كذابا. Kıyamet kopmadan önce yalancılar ortaya çıkacak. Yani yalancı peygamberler ortaya çıkacak. Bunlardan birisi Yemame sahibi, biri San'a sahibi El-Ansi, biri Himyer sahibi ve bir de en büyük fitneye sebep olan Deccal'dır. Tabi Yemame Meliki, onu Hazreti Ebubekir döneminde öldürüyorlar. Esved-i Ansi dediğimiz onu da öldürüyorlar. Yani bunlar hep bu yalancı peygamberler Hazreti Ebubekir döneminde bertaraf ediliyor. Ve çünkü bunlar birçok kabilenin başını çekiyorlar ve dinden dönme olaylarında da bunlar öncülük ediyor aynı zamanda. <clears throat> Ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu Müslümanların tekrar birlik, beraberlik içerisinde devam etmesi için bunlarla bir mücadelesi var. Bir arkadaşım dedi ki diyor bu yalancılar yaklaşık olarak 30 kişidir. Yani kıyamete kadar 30 tane deccal gelecek. En büyüğü de bildiğimiz o deccal olacak. Peygamber Efendimizin sakındırdığı deccal olacak. Ama ondan önce de 30 tane, kıyamete kadar 30 tane deccal gelecek. Deccal çok yalan söyleyen anlamında hileli, hilebaz ve yalancı birisi gelecek. Bu bir tane değil yani. Falan adam deccalmış. O olabilir ama ondan en büyüğü de ayrıca gelecek. Vehb'in rivayeti <clears throat> Cabir radıyallahu anhu'ya sordum diyor. Seeltu Cabiran Ekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi'd-deccali şey'en kâle a'varu ve huve eşeddül kezzâbîn. <clears throat> Cabir'e Resulullah Aleyhisselam Deccal hakkında bir şey dedi mi diye sordum. Cabir şöyle dedi. O tek gözlüdür ve yalancıların en kötüsüdür. Davud yani İbni Amir babası yoluyla dedesinden rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Lem yekun nebiyyun illa kad vasafe deccale li ümmeti ve la asifennehu sıfaten lem yasifha nebiyyun qabli innehu a'varul ayni el yumna. Her peygamber mutlaka ümmetine Deccal'i tarif etmişti. Yani Nuh Aleyhisselam'dan itibaren Peygamber Efendimiz'e kadar bütün peygamberler Deccal'in geleceğini, kıyametten önce bunun geleceğini haber vermişler. Her peygamber haber vermiş. Ancak ben onu daha önce hiç kimsenin tarif etmediği bir şekilde tarif edeceğim. Onun sağ gözü kördür. Yani çıkık böyle üzümü düşünün. Onun mesela büzüşmüş halini gözü o şekilde olacak, çıkıntılı olacak. Esma binti Yezid'in rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam bir mecliste oturdu ve orada bulunanlara kör Deccal'i anlatmaya başladı. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Meclisinde bulunan ve dediğimi işiten kimse bunu burada bulunmayanlara haber versin. Bilmiş olun ki Allah sağlıklıdır, kör değildir. Deccal ise gözü silinmiş kör birisidir. Onun gözleri arasında okumayı bilen ve bilmeyen her mümin kimsenin okuyabileceği kafir yazısı yazılıdır.
Cünade bin Ebu Umeyye'nin şöyle dediği rivayet edilmiş. Ben ve bir arkadaşım Ensardan bir adama gidip bize Resulullah Aleyhisselam'dan işittiğim bir hadisi anlat, sana göre güvenilir ve doğru biri olsa bile başka birinden nakletme dedik. O da şöyle dedi. Kâme fîne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle unzirukum d-deccâle selâse merrâtin ve innehu yekûl ana rabbukum femâ şubbiha aleykum fa'lemû enne rabbekum leyse bi'a'vara. Resulullah Aleyhisselam aramızdayken ayağa kalktı ve üç kez sizi Deccal konusunda uyardım. O ben sizin Rabbinizim der. Eğer durumu size karışık gelirse bilin ki Rabbiniz kör değildir. Deccal'in ise bir gözü kördür. Yani Peygamber Efendimiz niye bu kadar Deccal'den bahsediyor? Bir sonraki hadisi de söyleyelim. Ondan sonra bitirelim. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anha, Resulullah Aleyhisselam kalkarak ellerini açtı. Deccal'in ve kabrin fitnesinden Allah'a sığınıp şöyle buyurdu. Kâle emmâ fitnetu deccali fe innehu lem yekun nebiyyun illa hazzara ummetehu deccale ve seuhazzirukumuhu bitahzirin lem yuhazzirhu nebiyyun innehu a'varu ve innallaha leyse bi'a'vara ve innehu mektubun beyne ayneyhi kafirun yakra'uhu kullu mu'minin. Her peygamber ümmetini Deccal konusunda uyarmıştır. Ben de sizleri hiçbir peygamberin ümmetini uyarmadığı bir şekilde uyaracağım. Deccal kördür. Oysa Allah kör değildir. Deccal'ın alnında her müminin okuyabileceği bir şekilde kafir yazmaktadır buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Deccal'le alakalı hadisler daha gelecek ama şunu bilelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Deccal'i bu kadar uyarmasının ve diğer peygamberler uyarmasının sebebi şu. Çünkü Allahu Teala buna bazı imkanlar verecek. Yani bu mesela bir yere gelecek, ben diyecek sizin Rabbinizim diyecek. Eğer onlar ona iman ederlerse, onu Rab olarak kabul ederlerse orası yemyeşil olacak. Yağmur yağacak, bitkiler, otlar bitecek. Diyecek ki yağmura göğe yağ diyecek, göğ yağmur indirecek. Yerden bitki bitirecek, yerden bitki bitecek. Ve yeryüzünün hazinelerini, yer altındaki hazineleri çağıracak ve onlar arının birbirlerini takip etmeleri gibi Onu takip edecekler. Böyle Allahu Teala imkanlar verecek. Ve bir topluluğa gelecek, onlara ben sizin Rabbinizim diyecek. Onlar biz Allah'a iman ettik, sen bizim Rabbimiz değilsin diyecekler. Ve onlara da diyecek ki ey yağmur suyunu tut diyecek. Ey yer diyecek, bitkini bitirme diyecek. Allahu Teala böyle imkan verecek bu Deccale. Yani böyle bir ortamda insanların kalplerinin kayması, iman etmeleri ya da etmemeleri, inkar etmeleri kolaylaşacak. Nasıl Allahu Teala isteseydi şeytan diye bir şey yaratmazdı. İblis diye bir şey olmazdı. Allah isteseydi olmaz değil mi? Allah isteseydi herkes iman eder. Ama bize cüzi bir ihtiyar vermiş. Bakın şimdi biz buradayız. Cuma yani biz buradayız. İşte Ramazan'dır, teravihtir. Öncesinde gelmişiz. Allah'ın evindeyiz. Ama bugün bu saatte birileri camide değil, belki başka yerlerde, yanlış yerdeler. Aynı Ramazan günü mübarek, ya Ramazan'ın mübarekliği mübarek de sen onu yaşarsan mübarek olur. Sen onun kadrini kıymetini bilirsen mübarek olur. Geceyi mübarek yapan sensin. Onda Kur'an okursan bereketlenirsen için. Ama onda içki içen adam, kumar oynayan, zina eden adam için bereketli olur mu gece? Her ne kadar Ramazan gecesi olursa. Ha, Ramazan ayında şer azalır, hayırlar çoğalır. Ya bâgiyel hayri akbil. Ya bâgiyel şerri aksir. Ey hayrı talep eden, yönel. Ey şerri talep eden, bundan çekil diye böyle yani yaptığın işi kıs diye böyle melekler nida ederler. Sokak sokak dolaşırlar. Böyle şekilde nida ederler. Onun için Deccal'in fitnesi çok şiddetli olacak. Efendimiz Aleyhisselam her namazda Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmış. Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabr ve min azabi cehennem ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitneti mesihid deccal. Efendimiz Aleyhisselam dört şeyden Allah'a sığınmış. Kabir azabından, cehennem azabından, ölüm kalım fitnesinden ve Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmış. Her namazda, her tahiyyatta selam vermeden önce Efendimiz Aleyhisselam bu duayı yapmışlar. Biz ne yapalım? Onu Arapçasını bilmiyoruz. Elimizi açalım. Açtığımızda bu şekilde dua edelim. Allah'ım Kabir azabından, cehennem azabından, ölüm kalım fitnesinden, deccalın fitnesinden sana sığınırız diyelim. Bu şekilde bitirelim. Allah Celle Celaluhu okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine daha anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.